Herkese merhabalar arkadaşlar. Yardımcı Öğretmen kanalında yepyeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu videomuzda tatilde eğitim serimizin 3. sınıflar için ilk videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Evde eğitim serimizin birinci videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda matematikten ağırlık ölçüleri konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Maddelerin ağırlıklarının ne kadar olduğunu bulmak için onları tartarız. Bu tartma sırasında kullanılan ölçülere ağırlık ölçüleri denir. Maddelerin ağırlıklarını kilogram ile ölçeriz. 1 kilogramdan küçük olan ağırlıkları ise gram ile ölçeriz arkadaşlar. Bunu zaten okulda da gördünüz. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Kilogram ve gram bizim ağırlık ölçme birimimiz, tartı birimlerimiz. Hemen yeni sayfamızda devam edelim. Evet, 1 kilogram 1000 grama eşitmiş. Şimdi 1 kilogram 1000 grama eşitmiş. Eğer arkadaşlar büyük birimden kastım kilogram daha büyük, gram daha küçük. Büyükten küçüğe dönüş varsa ben burada kilogramın yanındaki sayıyı 1000 ile çarparım. 8 kilogram demiş o zaman. 8 çarpı 1000 demem lazım. 1000 ile kısa yoldan çarpmayı gördünüz. 8'i yazdım. 1000 ile kısa yoldan çarpmayı ben de söyleyeyim arkadaşlar. Şu sondaki 3 tane sıfırı getirdim 8'in yanına yazdım. 8000. Hemen yazıyorum. 8000 gram. Baktım kilogramdan grama dönüşüyor yine. 9'u yazdım. 1000'in yanında 3 tane sıfır var. O zaman 1, 2, 3 tane sıfırı yanına yazdım. 9000 gram. 25 kilogram kaç gramdır diyor. 25'i yazdım arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? 1000'in yanındaki 3 tane sıfırı 1, 2, 3 buraya yazıyorum ve 25.000 oldu. 3 kilogram demiş. 3 kilogramı yazdım arkadaşlar. Devamında 1000'in sıfırlarında çat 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 yanına koydum. 3000 oldu. 7 kilograma gelince 7 kilogramda 7'yi yazdım. 3 tane sıfır koydum. Ne oldu arkadaşlar? 7 kilogram 7000 gram. 3 kilogram 3000 gram. 25 kilogram 25.000 gram şeklinde bu şekilde dönüştürdüm. Yani büyükten küçüğe doğru birimi çeviriyorsak arkadaşlar, yani kilogramdan grama gidiyorsak o zaman ne yapıyoruz? 1000 ile çarpıyoruz. Çünkü 1 kilogram gramın 1000 katı, bu sebeple çarpıyoruz. Şimdi gelsin tersini sorsun bize. Gelsin yeni sayfa. Şimdi de burada arkadaşlar benim gramdan kilogram ve grama dönüştürmemi istemiş. Burada yapmam gereken şey şu. 1000'in 3 tane sıfırı vardı. 1, 2 açtırılmış. 1 kilogram 1000 gramdı ancak bu defa gramdan kilogram ve grama dönüştürmemi istemiş. Yani önce kilograma gitmem gerektiği için normalde bölmem lazım ama siz bu bölmeyi görmediğiniz için yapacağınız şey şu arkadaşlar. 1000'in kaç tane sıfırı var? 3 tane sıfırı var. O zaman ne yapıyoruz? Burada gramın yanındaki hemen yerden 3 tane sayıyoruz. 1, 2, 3 buraya kadar geldi. Şu baştaki 1'i kilogramın önüne, Geriye kalan 500'ü de buraya yazıyorum arkadaşlar. Şimdi geldik 4400 gram kaç kilogram kaç gramdır demiş. Şimdi burada yapacağım şey ise şu arkadaşlar. Yine aynı şekilde 1000'in 3 tane sıfırı vardı. Geldim buradan 3 tane sayı sayıyorum. Bak bu birinci sayı, bu ikinci sayı, bu üçüncü sayı. Geri kalan kısmında var olan sayıları başa, kilogramın başına yazdım. Bu devamındaki sayıları da sonuna yazdım arkadaşlar. Geldik yine diğerine 6500 gram demiş. O zaman 3 tane saydım gene sayı. 1, 2, 3 tane sayı saydım. Her zaman bu tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Her zaman bu tarafa doğru gidiyoruz. 3 tane sayı. Baştaki sayıları kilogramın önüne yazdım. Sondakileri ise gramın önüne yazdım. Aynı şekilde 1, 2, 3 tane sayı gittim. Buraya kadar geldim. Burada var olan sayıyı kilogramın önüne, kalanı ise gramın önüne yazdım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Ebru'nun babası 70 kilogram, annesi 68 kilogram ağırlığındadır. Ebru ile birlikte hepsinin ağırlıkları toplamı 168 kilogram olduğuna göre Ebru kaç kilogramdır diyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? 70 kilogram, 68 kilogram, bir de Ebru'nun kilosu varmış. Ebru hepsini toplayınca 168 oluyormuş. O zaman ben anne ile babanın kilolarını bildiğim için topluyorum. 8, 138 kilogram yap. Ben 138 kilogramla kaçı toplarsam 168 kilogram olur, onu buluyorum. O zaman 168 kilogramdan 138 kilogramı çıkartıyorum. 0, 3, 30 kilogram. Demek ki Ebru ne kadarmış arkadaşım? Ebru'nun kilosu 30 kilogrammış. Çünkü üçünü topladığımızda annesiyle babasının toplamı 138 kilogramdı. 30 kilogram daha ekleyince toplam 168 kilogram oldu. Şimdi gelsin yeni sorumuz. Gülten'in ağırlığı Fatma'nın ağırlığından 7 kilogram az. Neşe'nin ağırlığından 5 kilogram fazladır. Fatma 63 kilogram olduğuna göre üçünün ağırlıkları toplamı kaçtır demiş. Şimdi kim var arkadaşlar burada? Gülten var. Sonra kim var? Fatma var. Ve kim var? Neşe var. Bunları tek tek isimlerini yazdım arkadaşlar. Bunlardan hangisinin ağırlığını biliyorum? Fatma'nın ağırlığını biliyorum. 63 kilogram diye. Bana demiş ki burada Gülten'in ağırlığı Fatma'nın ağırlığından 7 kilogram az ise 63'ten ne yapacağım? 7 çıkaracağım. 63'ten 7 çıkartırsak arkadaşlar ne olur? 56 kilogram olur Gülten'in ağırlığı. Neşe'nin ağırlığından 5 kilogram fazlaymış. O zaman Neşe'nin ağırlığından 5 kilogram fazlaysa bunun ne olması lazım arkadaşlar? Neşe'den de yine Neşe'nin kilosunu bulabilmek için de bu defa 56'dan 5 kilogram ne yapmamız lazımmış? Çıkarmamız lazımmış. 56'dan 5 kilogram çıkartırsak da 51 kilogram olur arkadaşlar. Üçünün ağırlıkları toplamı demiş. 63, 51 ve 56'yı ne yapıyoruz? Topluyoruz.
3 1 daha 4, 6 daha 10 elde var 1, 6, 11, 16 bir de elde var 17. Toplam hepsi 170 kilogram olur arkadaşlar. Bu şekildeymiş diyoruz. Ne yaptık? Fatma'nın kilosunu biliyorduk. Gülten'in kilosu Fatma'dan 7 eksik olduğu için 7 çıkardık. Gülten'in kilosu aynı zamanda Neşe'den de 5 fazla olduğu için 5 daha çıkardık arkadaşlar. Ve Neşe ile Gülten'in kilolarını da bulduk. Üçünü bildiğimiz için de toplayınca 170 kilogram çıktı. Gelsin. Bir miktar zeytini 500 gramlık paketlere koyduğumuzda 20 paket elde ettik. Başlangıçta kaç kilogram zeytin vardı? Kaç kilogram önemli. Kilogram cinsinden sormuş bize. 500 grammış her bir paket. 20 tane varsa o zaman 500'e 20'yi bir çarpacağım. 0, 0, 0, 0, 0, 10. Buradan topladığımda 0, 0, 0, 10. 10.000 gram yaptı arkadaşlar. 10.000 gram, gramdan kilograma giderken ne yapmalıydım arkadaşlar? Gramdan kilograma giderken 1000'e bölmem lazım. 1000'e bölmek demek 3 tane 0 silmek demek. Burada yazdık 10.000'i. O zaman ne yapacağım arkadaşım? Bunun 3 tane sıfırını sileceğim. Bölmek demek bu demek. Çünkü 1000'e bölmem gerekiyor. Bunun bir sıfırıyla bu gitti. Bunun bir sıfırıyla bu gitti. Bunun bir sıfırıyla bu gitti. Ne kaldı geriye? 10 kilogram kaldı. Bana da zaten kilogram cinsinden sormuştu diyorum arkadaşım. Gel. Önder tarladan 150 kilogram pamuk topladı. Pamuğu 15 kilogramlık çuvallara doldurdu. Pamuk için kaç tane çuval kullandı? Her bir paket çuval 15 kilogram olacakmış. Toplam 150 kilogram elimizde varsa arkadaşlar bunu 15 kilogramlık poşetlere, çuvallara koyacağım. Poşet diyorum. Ne yapacağız? 15'in içinde 15 bir kere var. 15 çıkardık. 0, 0, 0 aşağıya indi. Hop buraya yazdık 0'ı. Demek ki bizim 10 tane neye ihtiyacımız varmış? Çuvala ihtiyacımız varmış. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bizi Instagram'dan da takip ederseniz çok seviniriz. Bu tatil sürecinde videolarımızı sıralı bir şekilde takip etmeyi unutmayın. 3. sınıfları unutmadık. Onlar için de video çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Yeni videolarımız gelecek. Evde eğitim serimizi ve önceki videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.